NASDAQ, National Association of Securities Dealers Automated Quotations, ABD'nin en büyük ikinci menkul kıymet borsasıdır ve özellikle teknoloji şirketleri ve diğer büyüme şirketlerinin hisse senetlerine ev sahipliği yapmaktadır. NASDAQ, Amerika Birleşik Devletleri'nde New York borsasından sonra en büyük ikinci menkul kıymet borsasıdır. İşte NASDAQ hakkında daha fazla bilgi. 1. Elektronik pazar. NASDAQ, elektronik bir pazardır. Yani tüm işlemler bilgisayarlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Diğer geleneksel borsalardan farklı olarak, fiziksel bir ticaret yerine bilgisayarlar aracılığıyla ticaret yapılır. 2. Teknoloji şirketleri, NASDAQ, özellikle teknoloji, internet ve bilişim sektörlerinde faaliyet gösteren birçok önemli şirketin hisse senetlerine ev sahipliği yapmaktadır. Apple, Microsoft, Amazon, Google, Alphabet, Facebook, Meta Platforms ve birçok diğer teknoloji şirketi, NASDAQ'ta işlem gören şirketlerden bazılarıdır. 3. Hisse senetleri ve menkul kıymetler. NASDAQ, sadece hisse senetlerine ev sahipliği yapmaz. Aynı zamanda diğer finansal araçlar, ETF'ler, Exchange Traded Fund, tahviller ve opsiyonlar gibi menkul kıymetlerin ticaretine de olanak tanır. 4. İşlem saatleri. NASDAQ, New York borsası gibi belirli işlem saatlerine tabi değildir. Normal işlem saatleri dışında da elektronik işlemler gerçekleştirilebilir. 5. NASDAQ Kompozite Endeksi. NASDAQ, NASDAQ Kompozite Endeksine ev sahipliği yapar. Bu endeks, NASDAQ borsasında işlem gören tüm şirketlerin hisselerinin performansını izler ve genellikle teknoloji ve büyüme şirketlerinin performansını yansıtır. NASDAQ, ABD ve dünya genelinde birçok yatırımcı ve şirket için önemli bir finansal piyasa ve referans noktasıdır. Teknoloji odaklı şirketlerin sıklıkla NASDAQ'a listelenmesi ve elektronik işlem yapma kabiliyeti, onu yatırımcılar için önemli bir tercih haline getirir.